Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize bugün sizlerle schor Hero oynuyoruz sıra sıra arkadaşlar. Bu oyunda parlamamış, biraz ünlü ama dünyanın en iyi futbol oyunu diyemem. Ama çok güzel bir oyun. Özellikle pas oyuncusuysanız bu oyunu yükleyin. Gözler Kupada bölümüyle size merhaba diyelim. Çünkü bu oyunun ilk seviyeleri çok kolay oluyor. Biz de sizin için biraz ilerledik arkadaşlar. Bundan sonra hangi videoyu çekeceğimizi bize söylersiniz. 40 tane jobs çekeceğiz bundan sonra. Bugün başka video yok arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız bir oyun çekeriz. Şimdi skoru silip başka bir oyun yükleyebiliriz. Şu an toprağın oynayışını görüyorsunuz.
Ah be.
Arkadaşlar sıra Deniz Bey'e geçiyor. Arkadaşlar durun bir kontrol edeceğim. Evet, çekiyor arkadaşlar. Çok güvenemiyorum. Uygulamayı yeni yükledim. Video, ekran videosu. Size öneririm.
Arkadaşlar zaten bu noob'tu. Daha da noob olmuş.
Arkadaşlar ben hiç noob olmadım da. Çünkü bu oyuna daha yeni başlıyoruz.
Nereye yeni başlıyoruz?
Yani ilerlemişiz sizin için arkadaşlar ama. Bir de bu bizim ilk videomuz. Böyle milyonuncu gibi konuşmak istiyoruz biz aslında. Çünkü biz çok iyi bir YouTube kanalı olacağımıza iddiasına varız. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Siz nesiniz, biz oyuz. Devam edelim. Arkadaşlar Toprak çok güzel oynuyor. Ben daha çok bir dahaki video Total Jobs'u daha iyi oynuyorum. Bu da bir savaş oyunu. FPS Online en iyi oyundur bana göre.
Arkadaşlar hep burada yeniliyorum.
Arkadaşlar şimdi Deniz Pro Baba'nın gücünü göreceksiniz.
Bence Noob Baba.
Noob Baba diye bir şey olmaz. Allah müdahale etme lan.
Arkadaşlar zaten o boktan oynuyordu. Pardon ama.
Hayır, hemen çıkalım. Az daha. Hadi hadi devam. Arkadaşlar bu oyun çok yönlü şu. Şimdi toprak altını göstereceğim. Arkadaşlar bu oyun çok yönlü. Bu her boyutu alabiliyorsunuz. En küçük boyut bu. Bu sizin oynamanızı geliştirebilir. Çok yanlış bir şey yaptım. Bir de yanda adam vardı. Arkadaşlar ona böyle atıyorum. Sonra buna böyle atıyorum. Bu böyle buna atacak. Aferin sana diyeceğim. Buna böyle salacağım. Arkadaşlar. Sinirim bokuma karışıyor.
Arkadaşlar bunu atlıyorum. Sonra bunu atıyorum.
Arkadaşlar Baldi de çekebiliriz. Baldi istiyorsanız haber verin.
Arkadaşlar Hello Neighbor'da çekmeyi düşünürdük. Ama düşünürdük. Artık istemiyoruz. İlk videoya çok konuştuk değil mi?
Arkadaşlar ilk hamlede, ilk hamlede.
Arkadaşlar ben biraz diğerlerini denemeyi seviyorum. Toprak tekçi çünkü. Tekçilik de hep daha iyi. Ama bir keresinde çok zor bir bölümdeydik ki yine böyle oldu.
Arkadaşlar bu bölüm bir geçemiyoruz.
Toprak hep tek bir yere atıyordu. Ben de başka bir yere. Bu da bizim için bir iyilik oldu aslında. Japons. Bunu atak bir dakika arkadaşlar. Konuşmamı unuttum. Allah kahretsin. Böyle sana atak diyeceğim, dur. Arkadaşlar bir de buradan ücretsiz videosu izleyebiliyorsunuz. Size birazdan göstereceğim. Arkadaşlar ücretsiz de bu oyunda geriye almak. Toprak çok iyi pozisyona girdi. Offside pozisyonuna yani.
Offside.
Bunu önceden dedim, anladınız arkadaşlar. Offside'da geri dönüş olmuyor arkadaşlar bir de. Çok güzel bir pozisyon. Durun arkadaşlar, ücretsiz de göstereyim.
Değil.
Arkadaşlar bir de bir dakika bir şey söyleyeceğim size. Çok önemli. Toprak sakın.
Hayır, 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 hayır. Yazma. Onlar kötüleşiyor.
Hadi arkadaşlar çok az konuştuk bu videoda sizin için. Şimdi pas atıyoruz. Bir dahakine arkadaşlar ne çekeceğimi düşünemiyorum. Toprak iyi oynuyor. <laughs> Sıkıldım. Arkadaşlar e-mailimi vereceğim, abone olacaksınız kanala. Yani Toprağın e-mailini. Arkadaşlar bizi tanımanız için de bir video çekeceğiz. YouTuber kardeşler hashtag videosu. Onu da ikinci videodan sonra açacağız ama ikinci videonun 100 like şaka arkadaşlar. 10 like olması bize yeterli.
İstiyor musun?
Arkadaşlar bir de ücretsizi gösterecektim. İstiyoruz. Burada bir oyun reklamı geliyor. O oyunla ilgili anlatıyor işte arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu da böyle devam ediyor. Gidiyor arkadaşlar. Sonra aşk göreceğim falan diyor. Game of Sultans çok saçma bir oyun. Asla yüklemem. Belki bir gün sizin için onun videosunu çekiyor olurum.
Ama arkadaşlar saçma bir oyun olduğunu kabul etmek zorundayız. Çünkü her oyunun bir amacı vardır. Bunun da bir amacı yok diyeceğim. Belki vardır. Roketi çakıyoruz. Dur belki ikinci pozisyon.
Ya ben sana o kadar geçtim.
Arkadaşlar Toprak bana dedi ki ben geçtim. Bak bana ver ben almam. Bu pozisyonları kaybedemem. O kadar ileri gitmişim. Allah ücretsiz bir de.
Ben vurdum.
Arkadaşlar gördünüz mü şansı? Şansı gören var mı? O hala mı bitmedi lan?
Yuh ya.
Arkadaşlar biz herhalde bunu sizin için geçemeyeceğiz. Bu sefer geçmezsek. Dokunman yeterli. Host yapacağız arkadaşlar. Tak gol pozisyonu gelirse bana bırak. Olmazsa ücretsiz yaparız. Atarız arkadaşlar bunu. Bitir artık. Arkadaşlar bitirdi. Bok gibi ödüm bokuma karıştı. Bunu sizin için dinlemeyeceğiz arkadaşlar. Oyun böyle burada bir fotoğraf kazanırsak buradan paralar kazanıyoruz. Böyle mücadeleler falan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi maça giriyorum. Takım oluşturma alıştırmaları. Takımımız değişiyor arkadaşlar. F65T takımdan ayrılıyor yani biz. Durun arkadaşlar. Kanatlarda açık var ve oyuncular bunu kullanıyor. Tamam. Kanatlarda açık varmış. Açık yapak kanatları. Allah ekber. Diyeceğim yalan olacak. Çünkü iyi oynuyorum. Lan siz bizi ne olarak bir kanal istediniz? Ha arkadaşlar bir de size dünyanın video hileleri adlı bir video yollayabiliriz isterseniz. Aa ister misin?
Hayır.
Allah. Allah. Arkadaşlar bu bölümden sonra videoyu bitireceğiz ya da canımız bittiğinde bu bölümü geçemezsek inşallah geçeriz. Bundan sonra hemen direkt bu oyunu silip başka bir oyun yükleyeceğiz. Sonra onun videosunu çekeceğiz arkadaşlar sizin için. Ve geçtik arkadaşlar. Videonun dakikasına bakıyorum arkadaşlar. Ona göre. Arkadaşlar işte bunlar resim. Bunu illa yapmalıydım bu fotoğrafı. Dedik 18 bize geldi ve albümümüz doldu. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bizden bu